Alev! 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 Alev, beni duyuyor musun? Alev! Nihat! Nihat! Ne oldu Ambulans Ambulanslara hemen, hemen! Aa, alev. Alev. alev! Alev, beni duyuyor musun? Abi iyi misin? Alev beni biliyor musun Alev? Ne oldu? Alev biliyor musun oh. beni? Nihat! Söyledim adresi çabuk gelin. Alev. Tamam. Alev beni biliyor musun? Ömer içeri taşıyalım. Hareket etmemesi lazım. Canım yavrum. Alev yavrum <laughs> gözlerini aç ne olur gözlerini aç. Alev. Çıldırdın mı Yener? Ne yapıyorsun? Niye ya, ne yapmışım ki? Bu ne hal? Leyla'nın suçu ne? Bana bak. Orada dur bakalım. Ömer. Neden çıkmadılar hala? Ne yapıyorlar içeride? Ay Allah'ım kötü bir şey olmasın. Korkma anneciğim, hiçbir şey olmayacak. Ömer. Böyle bir günde yanımızdasın ya, sen çok vefalı bir çocuksun yavrum. Hı. Sağ ol. Emrah sonuçları gayet iyi. Korktuğumuz gibi kafa travması yok. Allah'a şükür. Çok şanslıymış hastamız. Çektiğimiz filmlerde herhangi bir kırar aslamadı. Sadece ayak bileğinde hafif zedelemeler var. Birkaç gün üstüne basmasa iyi olur. Çok geçmiş olsun. Sağ olun doktor bey. Ne zaman çıkabiliriz? İç kanama riskine karşı sabaha kadar gözetim altında tutmayı düşünüyoruz. Sabah çıkışını yaparız. Kendine geldi mi? E, kızımı görebilir mi? Tabii ki buyurun görebilir. Sağ olun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Alev. Alev. Canım benim. Duyuyor musun beni? Alevcim. Alev canım yavrum. Ömer seni hep kardeşi gibi gördü. Ben öyle yetiştirdim size. Senin bir ailen, kardeşlerin, akrabaların olsun istedim. Yapma. Teyze. Teyze. Yavrum. Ömer nerede? Gittin mi Ömer nerede? Ömer geldin demek. Buradayım. İyi misin? İyiyordum. Beni tercih edeceğini biliyordum. Ömerciğim. Sen istersen eve git. Zehra'ya ayıp olmasın. Oldu mu yavrum sabah arabayı göndersin, sonra gelirsin. Olur mu hiç anneciğim? Böyle bir günde sizi yalnız bırakır mı? Merak etme sen. Ne yapacağım şimdi? Çok da kıymetli. Ömer, Ömer, hayır, hayır, Ömer, Ömer, Ömer! Yavrum, iyi misin? Teyze, teyze Ömer nerede? Gitti mi yoksa nerede Ömer? Sakin, sakin. Sen niye buradasın? Sen niye buradasın? Ömer kalacaktı bu gece benim yanımda sen değil, Ömer nerede? Yat yavrum. Teyze sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Ömer'i o pocusun koynuna nasıl gönderirsin teyze? Alev <laughs> sözlerine dikkat et. <laughs> hayır hayır. Seyra artık Ömer'in karısı. Ya birazcık birazcık bana destek olsaydın. Ömer onunla değil benimle evlenirdi de benimle. Yanılıyorsun Alev. <laughs> Ömer seni hep kardeşi gibi gördü. Dün de, bugün de, hayır. yarın da öyle olacak. Bunu kabul et artık. Hayır, hayır görmesin, görmesin istemiyorum, istemiyorum görmesin. İstemiyorum. Alev. <laughs> bir şey mi oldu anne? Ay yok yok. Haplardan kötü bir kabus gördü. Şimdi yatıp dinlenecek. <laughs> Hadi, Yat, yat. <laughs>